Hatsan 6.35 Enes Eren Orhan atışları.
Üst gidiyor. Vurdu.
Evet. Tebrikler oğlum.
<laughs> Ben yalnız çekmezken vurdum, bekle.
3.
Tuuu yapıyor, duydun mu? <laughs>
Vurdun mu?
Kaya vuruşu.
Kaya vuruşu.
Karavana.
Tuuu yapıyor.
Vuramayacağım belliydi.
Karavana.
Hayırlısı olsun. Yetiştiriyoruz.
Kaya vuruşu.
Puuu yapıyor. <laughs> Önceki vurduğun şişeleri sayalım artık battıklarını.
Kaya vuruşu.
Evet.
Ya yanından geçti.
Acele etme ya.
Bence güzel oldu.
Belim ağrıdı. Hayır.
Kaya vuruşu. Eren vuruş çekelim dedik. Vuruş çekelim.
Eren <laughs> boştayken vuruyor. <laughs>
<laughs> Evet. Kameradayken vuramıyor.
Hadi yapıştır bakalım.
Bitmiş mermi.
Mermim bitti. Bir daha dolduralım.